Kısımda hiç uğraşmayın. Direkt siz şunu sağ yaptınız ya şu aşamada. Ön izlemesinde zaten oluyor.
Ama oldu. Hocam.
Save as PNG mi? Hiç o Export Wizard'la uğraşmayın arkadaşlar. Save as PNG yaptığınızda GIF 1 zaten ayarlar direkt geçerli oluyor. Az evvelki gibi. Export Wizard hiç karıştırmayın. Bir tekrar yapalım Cihat için.
İlk olarak kaydedin.
Ctrl New, bir sonra başka bir örnekten yapalım. GIF olarak evet. Text diyeyim, şuraya Cihat yazıyorum. Fit Canvas. İsmine Cihat veriyorum. Şimdi şurayı siliyorum. İkinci bir site. Şimdi şu bunun şey dağıtması lazımdı. Onu birazdan değineyim. Şunu sildim. Geldim CTRL V sildim. Geldim. Sildim. State'le çalıştığıma dikkat edin. Windows'dan State açıyorum. Geldim. Şuna bir ön izlemesine bakayım, mantıklı mı? Tamam.
Şey olmadı hocam.
Tamam. Ctrl S Cihat, Ctrl Shift S PNG animated GIF, direkt GIF değil, animated GIF'ten arkadaşlar.
Ha oldu.
Cihat'a bakıyorum. Bu Windows fotoğraf, yani Office fotoğraf görüntüleyicisi sıkıntılı. Anlatabildim mi? O sıkıntılı arkadaşlar. Bunu anlatabildim mi? İlk başta az evvelki hatamda acaba dedim. Geçen seneden, yani önceki senelerden tecrübeliyim. GIF'te sıkıntı çıkartıyor. Şuna bir de şuna bir bakalım. Hareketli resim. Burada da sıkıntılı. Ama Internet Explorer hareketli resmi gösteriyor. Şimdi bu GIF hareketli resim oluşturma. Fireworks'ta arkadaşlar. Şunları bir kapatayım.
Hocam mesela onun hızını yavaşlatabilir.
Şimdi oraya geliyorum.
Şimdi şu arkadaşlar tekrar sayısını belirtiyor. Buraya dikkat. İki kez tekrar edilmesini sağlar şurası. Forever sonsuz demek. Bazı arabaların arkasında ne yazıyordu? Love me forever tarzında
Forever Polygon.
o da
Sınırsız hastasın.
Love me forever, yani beni sonsuza kadar sev tarzında, yani aklınızda kalması için söylüyorum. Forever yani sonsuz. Şimdi şu no loop'ta hep devir etmek, devretmek. No looping'de hiç devir yok. Yani devir dediği şu kısım arkadaşlar. Tamam. Şu kısım. Mesela 2 yapalım. CTRL-S PNG olarak kaynağı PNG olarak kaydedelim. Preview onu göstermiyor. Bu ön izlemesi. Şimdi o animated gif'e bakalım. Fark ettiniz mi? Bakın F5 diyorum. 1, 2, 3. Demek ki 1, biz orada kaç yaptık? 2 yaptık. İlk kendisi, şunu 1 yapsam
İki kere.
bakacağım. Bir fazlası oluyor değil mi?
Birinciyi saymıyor.
No looping yapsam demek ki bir fotoğrafın kendisi ilk başta onu bir kere gösterecek. Tekrar sayısı 2'den oluyor. Şimdi tekrar yok diyor. Fotoğrafın kendisi ve tekrar yok. Tamam mıyız? Senin dediğin bir şurayı denemenizi istiyorum arkadaşlar. Süreye değineceğim.